Bugün heyecanla bekliyoruz saat yirmi birde.
Evet, çok önemli bir maç.
Evet.
Ee, basketbolda mutluluklar, başarılar yaşadık. Ee, onlardan birine yelken açıyoruz. yirmi dört yıl sonra yarı finaldeyiz ve final yolundayız. Çok güçlü bir takım Yunanistan. Ee, denk kuvvetlerin maçı, yani favorisi olmayan bir maç. yüzde elli yüzde elli ortada olan bir maç. Şimdi bu e, haberde de yer alıyor Cedi Osman'ın e, oynayıp oynamayacağı henüz soru işareti.
Evet.
Furkan'ın da bir röportajı var. Furkan da diyor ki Cedi Osman'ın oynamasını bekliyoruz. Bizim için çok önemli diyor. Yani takım arkadaşları da Cedi'nin sahada olmasını istiyor.
Hı hı.
Diğer bir e, isim de Alperen.
Hı hı.
Alperen Şengün de e, müthiş bir performansla turnuvaya imzasını attı. Yani çok iyi bir çıkış yakaladı. Müte, müthiş bir kariyere imza atıyor şu anda.
Hı hı.
E, Giresun'da başlayan e, sporculuk hayatında Banvit'e gitti. Beşiktaş'tan N B A'ye gitti ve çalışkanlığıyla hep kendi üzerine koyarak müthiş çalışıyor.
Müthiş. Ama bu işin en başı o zaten, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani çalışmak, başka bir sonuç elde edilemez yani.
Şimdi
Hangi sektör, hangi iş olursa olsun.
yetenek tek başına yet, e, sizi taşımayabilir, yetmeyebilir.
Yetmiyor. Evet.
E, Alperen bunu geliştiriyor. Yani futbolun Ronaldo'su neyse, çalışmanın bir abidesi olarak karşımızdaysa, basketbolda da Alperen çalışma ile yeteneğini geliştiren, e, heykelini diktirecek olan bir isim olarak e, karşımızda duruyor.
Hı hı.
E, çok enteresan bir e, kapışma da olacak. Yunanistan'da da bir göçmen, e, Yunan kimliğiyle oynayan bir göçmen var. Antetokounmpo. Müthiş bir oyuncu. E, Alperen'le Antetokounmpo'nun mücadelesi bile e, maça damgasını vuracaktır.
Aha.
O ikisinin e, o düellosunu izlemek için bile e, milyonlarca basketbol sever ekranın başında olacaktır.
Evet, ben de izlemeye çalışacağım. Tabii erken yatıyorum ama olsun.